En az bulunan şey dost biliyorsunuz. En az bulunan dostluk. Kıymetini bilmek lazım. Kimin, kimin varsa kıymetini bilsin. Sevgili e, değerli yazarımız Ahmet Turan Bey dostu tarif ederken epey zor çıtayı yukarı bir yere koymuş. Mesela diyor gece saat üçte diyor sabaha karşı sadece kar yağdığı için <laughs> telefonla arayabileceğiniz biri var mı diyor. Yoksa diyor kendinize hayıflanma zamanı gelmiştir. Arıyorsun adamı üçte. Ne uyuyorsun, kar yağıyor diyorsun. Bunu, <laughs> bunu diye hakikaten ben bir düşündüm şöyle. Hamdolsun, hamdolsun yüzden az değil o şekilde arayabileceğim. Yani bu adam da bu adam da aklı, aklını mı kaybetmiş demeyecek ve memnuniyetle karşılayacak yüzün üzerinde dostum olduğunu gördüm. Saymadım da öyle kabaca yani. Demek ki ben çok zenginim. Yani dostluk az bulunan ve dost deyince akla ilk Türk edebiyatının, klasik şiirimizin en büyük ustası, söz ülkesinin sultanı Fuzuli'nin mısrağı beytiyle başlamak uygun olur. Dost bir perva felek bir rahm devran bir sükun, dert çok, derman yok, düşman kavi, talih zebun. Yedi faktör sayıyor, yedisi de olumsuz. Diyor ki dost acımasızca üstüme geliyor ve beni ya fark etmiyor ızdırabımı. Dost bir perva, pervasız davranıyor. Dost bir perva, felek bir rahim. Felek de bize acımıyor. Devran bir sükun, dönüyor, döndükçe dönüyor. Hiçbir rahat ettiği, karar kıldığı yok. Dert çok, derman yok, düşman kavi, talih zabun. Dert çok diyor, derman zaten yok. Düşman çok kuvvetli ve talih de maalesef düşük diyor. Son peymanemiz dünyadan ayrılırken içeceğimiz peymanedir. Zaten ondan bahsediyor şair. Son anı kastediyor. Yani kainatta yıldızlar kadehtir diyor. Yıldızlar kadehtir. Yani bana şeyi hatırlattı. Yenişehirli Avni Bey merhum muazzam şair. bin sekiz yüz seksen dörtte vefat etmiş. Dev şair. Ney o ney, alem o alem. Ney o ney, hemdem o hemdem, sohbet ol sohbet değil. Mey o mey, alem o alem, işret ol işret değil. Eski dostluklar yok diyor. Aynı ney var ama diyor. Aynı ney, aynı sada ama diyor eski samimiyet yok diyor. Can ile cananı gördüm diyor bir ara diyor. Bir yerde gördüm. Orayı da gizliyor. Pertev isimli bir şair. O da diyor ki fakat can o can, canan o canan, sohbet ol sohbet değil. Yani herkes tatlı can sohbetinin, samimi dostluğun azalmakta olduğunu başından beri, yani beş yüz yıl önceye gitseniz de aynı şikayeti duyuyorsunuz. Bin yıl önceye gitseniz de tabii neden böyle oluyor? Galiba zaman ilerledikçe, zaman ilerledikçe, kıyamete yaklaştıkça karanlık artıyor galiba. Dünyaya düşkünlüğümüz mü artıyor nedir? Halbuki dostun, Hazreti Mevlana dost kavramı, dost dediği yerde Allah zi hicri dostitan vaslı canan ra talep. Sen diyor dostun adını dudağını bile oynatmadan, dilini bile oynatmadan an.
Kalbinle an. Yani onu kalbinde bulundur. Hakiki dost Allah'tır, yar Allah'tır manasında tabii şairane bir eda ile başka şeylerden bahsediyormuş gibi yaparak. Ve eskilerden biri de şöyle söylemiş. Bu cihanda cennetül meva muvafık yarla hemdemdir. Cihanda cennetül meva muvafık yarla hemdemdir. Muhalif şahsa yar düşmek bu alemde cehennemdir. Adam iki mısrada dostu ve düşmanı ne kadar güzel tarif etmiş. Diyor ki bu dünyada, <clears throat> yani şerh etmemiz gerekirse, bu dünyada cenneti de cehennemi de idrak etmek mümkün değil. Yani zamanı az, mekanı dar. Yani burada her ikisi de tam mutlulukta, tam bir felakette cereyan etmez. Ama ikisinin de numuneleri, örnekleri görülebilir. Dikkatli gözler bunu müşahede edebilirler. Cennetten numune hakiki dost ile beraber olmak, vakti birlikte geçirmektir. Cihanda cennetül meva muvafık yarla hemdemdir. Muhalif şahsa yar düşmek bu alemde cehennemdir. Eğer uygun olmayan, hakiki dost olmayan, yar olmayan ile birlikte vakit geçirmeye mahkum olmuşsanız e bu da cehennemin ta kendisidir diyor. Büyük Üstad Erzurumlu Ömer Nef'i, Nef'i merhum, o muazzam hiciv şairi, o muazzam kaside şairi, o muazzam e, adam, yani dilinin dilinin sivriliği canına bile mal olmuş adam. Der ki, ağyar elemin çekme gönül, nafile gamdır. Hasmın sitemin anlamamak hasma sitemdir. <laughs> Baktın adam samimi değil, baktın adam dost değil. Onun cefasını çekme, onun kahrını çekme, onun için üzülme, değmez. Sana bir sitem gelirse oradan onu da duymayı ver. Hasmın sitemin anlamamak hasma sitemdir. O seni üzmek için bir şey yapar veya söyler, duymazdan geliver. Farkına bile varma. Yani eskiler bir de şöyle söylerler. Arabi bir cümle. Ve ma cevabı ahmak illa sükut. Ahmağa verilecek en güzel cevap, en güzel cevap sükuttur. Dost ve düşman dendiğinde akla ilk gelen beyitlerden şuraya aldığım bazı notlar var. Biri de şu. Yine Fuzuli'den alalım önce. Cevirden ah etme ey aşık ki aynı lütftur. Dost esbabı kemali hüsne noksan istemez. Yani şerhinden aciz kalınacak bir beyit aslında ama işte şu yarım yamalak ne anladığımı söyleyeyim. Diyor ki üstad, sevgiliden sana bir cevr, bir efendim sıkıntı, eza, cefa isabet ederse sakın ah etme, şikayetçi olma. Zira o görüntüsü itibariyle bir eziyet ise de hakikatta lütuftur. Aynı lütuftur. Niye? Şundan dolayı onun kemali hüsnü, Yani sevgilinin güzelliğinin kemal bulması, yücelmesi, aşıklarının çekecekleri ızdırapla mümkündür. Sana çektirdiği cefa onun güzelliğini yüceltir, balaya çıkar, alalara çıkarır. O halde onun güzelliğinin kemal bulmasını istemiyor olmak sana yakışmaz. Sen kızılcık şerbeti içtim de kan kusmuş olsan da. <laughs> Çektiğin ızdırap karşısında şikayet etmek şöyle dursun. Bir de memnun ol hatta. Lütfetti, bana lütfetti, eza etti. Çünkü eğer ilgilenmezse, aşığı saymazsa hesaba katmaz. Cevretmek şöyle dursun, hesap, yok sayar. İşte o felaket de odur. Onu yapmasın da. Hani yeni, yeni şairler de öyle demiyorlar mı? Ölüm mü dersin, gülüm mü dersin, yeter ki ses gelsin. <laughs> Bir şey de de ne dersen de, yani benim varlığımdan haberdar ol da varlığımı inkar etme. Bunu cevirle de yapabilirsin, cefayla da yapabilirsin. Hatta daha iyi olur, daha tatlı olur. Eskiler nimete şükür ile belaya sabır noktasında e, çok güzel tefrik edip bugüne de ışık tutmuşlar, önümüzü aydınlatmışlar. Nimet karşısında şükür olur ama hamd öyle bir şeydir ki, hamd hem nimette hem cefada, ikisinde de hamd eder. Şükür ise nimet kesilince biter. O da bir derecedir, güzeldir ama hamd ondan üstündür. Kelime ayrı, mana aynı. Kelime ayrı, mana ayrı. Eğer şükür ve hamd diye iki ayrı kelime varsa elbette iki ayrı mana var. İşte şükür nimet zamanında olur, nimete mukabil olur. Halbuki hamd her durumda olur. Veren de o, alan da o. Nedir senden gidecek, telaşını görenler can senin zannedecek durumundadır. Oradan cefa geldiğinde bilir ki ben fark etmesem de bana faydası vardır. Bana ilaçtır. Nitekim ilaçlar acı olur. Yani hastasını acımadan en keskin bıçaktan daha keskin neşterle kesip biçen doktor zulüm mü yapıyor? Kötülük mü yapıyor? Bilakis iyilik yapıyor. Ama siz elinizden gelse ona mani, ona mani olursunuz. Dostluğun tezahürü, dostluğun görünüşü genellikle bu şey. Dost acı söyler denir ya, işte o yani. Hazreti Mevlana şöyle izah buyuruyorlar. Adam bir elma ağacının dibinde uyumuş. Uykuda da ağzından bir yılan girmiş. Zehirli bir yılan. Uykuda, derin uykuda fark etmemiş meseleyi. Bir süvari gelmiş atıyla. Süvari zaten atlı demek falan. Vaziyeti görmüş ve ona şefkat ederek kamçısını çıkarmış. Sert bir darbeyle uykudan uyandırmış zavallıyı. Adamcağız kamçıyı yemiş, uyanmış. Hani Anadolu deyişi, belin girmiş yani, belinlemiş veya. Ve derin bir öfkeyle ağzına ne gelirse söylemeye başlamış. Ya nereden geldin sen be adam ya? Bu nasıl bir belasın sen ya? Ya bu kim gönderdi seni ya? Bu, ben ne yaptım da bu fenalığı hak ettim filan diyerek ağzına ne geliyorsa hakaretlerin bini bir para. Fakat aldırış etmiyor süvari. Kamçı darbeleriyle yerinden kaldırıyor. Ovada koşturuyor. Arkada atlı, önde o zavallı. Koşa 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 artık midesi kalkıyor. Ağacın dibine tekrar getiriyor. Bu defa yerdeki çürük elmaları yedirtiyor kamçı zoruyla. Aman ya Rabbi, yani inek yemez ya. Zorla yedirtiyor ve artık tabii iyice midesi bulanan adam Gayet gür, istifra ediyor ve midesi boşalıyor birden. Yılan düştüğünü, yılanı görüyor. Anlıyor ki kendisini kurtarmak için yapılmış bunca muamele. Bu defa diyor ki yahu çok mahcup oldum şimdi. Size ben ne hakaretler ettim, oysa siz beni kurtarmak için yapıyor musunuz? Yahu siz Hızır mısınız? Siz melek misiniz? Allah aşkına siz evliya kimsiniz siz yahu? Ver elini öpeyim, ver ayağını öpeyim. Hakkını helal et, beni bağışla filan. Bari bir ipucu verseydin de hakaret etmeseydin, bu kadar mahcup olmasaydım. İşte süvari o noktada diyor ki işimin müşkili tam da buydu işte. Söylesem korkudan ölürdün. Söylemesem cevrine tahammül borcum var. Sabrederek güzellikle sonuna kadar bekledim ve sana bu iyiliği yapmak müyesser oldu. İşte dostun dosta muamelesi bazen böyle. O yüzden diyor ki işte cevrden ah etme ey aşık ki aynı lütftur. Şerhi zor demiştik değil mi? Hayli zor. <laughs> Dost esbabı kemali hüsna noksan istemez. Bir beyt daha arz edelim. Girandır aşıka erbabı aşkın tanı münkirden, ehaftır sengi ada zahmı gülden cismi mansura. Yok artık. Türkçe mi bu? <laughs> Girandır aşıka erbabı aşkın tanı münkirden. Aşığa diyor ağır gelir aşk erbabının ufacık bir sözü. Düşmanın sözü bin olsa dokunmaz. Düşman elinden geleni yapsın, ağzına geleni söylesin. O koymaz da dosttan şöyle bir yan bakış, bir sitem, bir beğenmeme hali mahveder.
Dostluk, sevenin sevilende kendi hususiyetlerini görmesinden kaynaklanır. Gerçek dostlar arasındaki muhabbet, fizikteki birleşik kaplar misali his ve fikirlerde aynileşmeyi sağlar. Zira gerçek dostluk, iki gönül arasındaki cereyan hattı gibidir. Rivayet edildiği üzere bir gün Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hastalanmıştı. Bunu duyan Peygamber aşığı Ebu Bekir radıyallahu anh derhal mübarek hal ve hatırlarını sormak için Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ziyaretine koştu. Ancak o alemler efendisini rahatsız bir halde görünce dayanamadı ve eve döndüğünde teessüründen yatağa düştü. Birkaç gün sonra sıhhate kavuşan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir radıyallahu anh'ın da hastalandığını işitti ve ziyaretine gitti. Hazreti Ebu Bekir'e, "Resulullah seni ziyarete geliyor," dediler. O peygamber aşığı hemen yatağından fırladı. Büyük bir canlılık ve tarifsiz bir sürur içinde kapıya koştu. Hastalığından kurtulmuştu. Alemlerin efendisini kapıda karşıladı ve içeriye buyur etti. Onu böylesine sıhhat ve afiyet içerisinde mesrur olarak gören Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayretle, Senin hasta olduğunu söylemişlerdi ya Ebu Bekir dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme aşk ve muhabbette herkesten daha ziyade nasipdar olan Ebu Bekir radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ziyaretinden mest olmuş bir halde şu mukabelede bulundu. Ya Resulallah, dostum hasta oldu, ona teessürümden ben de hasta oldum, o afiyet buldu, ben de afiyet buldum. Ebu Bekir radıyallahu anh'ın bu ve benzeri dostluk ve muhabbet tezahürleridir ki, onu Kur'an-ı Kerim'de buyrulan ikinin ikincisi olma şerefine nail eylemiştir. Onun için bütün mesele Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu ve bizleri istikametlendirdiği gönül alakalarını en samimi dostluk bağlarıyla kuvvetlendirmek ve böylece ilahi aşkın neşvesinden nasip alabilmektir. Zira ancak böyle dostluklar hakiki manada muhabbet ve aşktan hisse alabilirler. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah sizlerden razı olsun. Daha fazla bu tarz video için ve bize destek olmak için kanalımıza abone olabilir, videoyu beğenebilir ve sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.